Ne demek istersiniz?
Saygıdeğer üyelerimiz, hayırlı akşamlar olsun. Biz sözün bittiği yerdeyiz şu an. Her fırsatta ne hikmetse hep Turgutlu olarak değil, Türkiye olarak hep kahveciler bu gündeme geldi. Hep kahvaneler kapatıldı. Ama hiçbir devlet görevlisi de kalkıp biz sizi kapattık, size şu konu hakkında yardımcı olacağız diye hiçbir kurum gelmedi. Hiçbir kurumla da bunları birebir yaşamış veyahut da konuşmuş insanlar değiliz. Bizi bir kenarda çok küçük bir esnaf gibi bıraktılar. Ben sadece bugünler geçtikten sonra acaba o mevcut başkanlık yapan veyahut da bir yerde görev alan siyasiler bizlerin mekanlarımıza gelip bizim dertlerimizi, sıkıntılarımızı denemek için hangi kapıyı açık bıraktılar? Ben bunu çok merak ediyorum. Ben şu an bir Turgutlu'da kahveciyim. Aynı zamanda kahveci odası başkanıyım. Ben üyelerime cevap veremiyorum. Zordayım, dardayım.
Evet.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Benim dükkan kiram 1, 2480 lirada Lig TV almışım. 5400 lira gibi bir giderim var. Benim gibi yüzlerce binlerce insanlar var. Allah rızası için bize ne gibi bir yardım edilecek, ne gibi elimizden tutulacak bir çalışma varsa ben üst bürokratlardan istediğim tek bir şey vardır. Esnafımızın hali çok kötü. Yeter ki bizlere bir yardım eli uzatsınlar, bizi garip ve işsiz bırakmasınlar. Ben şu an bir kahveci olarak şu an kahvemi kapatıyorum. Ve bu saatten sonra işsiz bir adam olarak yarın sabah kalktığımda hiçbir işim olmadan sabahleyin kalkacağım, evime ekmek getirmek için hangi çalışmayı yapacağım diye düşünüyorum. Güzel Allah'ım, bütün üyelerime buradan sesleniyorum. Bugünler geçecek ama Allah rızası için bize yardım edin ya. Ben başka bir şey demiyorum. Söyleyeceklerim bunlar. Allah güzel günleri bize tekrar geri versin. Başka isteyecek bir şey yok.
İlkeli, hızlı, cesur, tarafsız, halkın yanında haber sitesi www.manisasonhaber.com.